Bengü Türk'ten merhabalar. 10 Kasım 2023 Cuma günü ana haber bülteni ile karşınızdayız. Aysun Tekin ben. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yılı. Biz de bültenimizi Anıtkabir'de Bengü Türk Genel Yayın Yönetmeni Ünal Kaya'yla birlikte gerçekleştiriyoruz. Evet Ünal Kaya, bugün Anıtkabir'deyiz. Neler söylersin günün anlam ve önemine dair?
Evet, bundan birkaç gün önce 29 Ekim'de yine buradaydık. Cumhuriyetimizin 100. yılında ve Cumhuriyeti bizlere armağan eden, kuran, silah arkadaşlarıyla o kurtuluş mücadelesini yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurundayız. Edebi istirahatgahındayız. Haliyle bugün hem duygulu olduğumuz bir gün hem gururlu olduğumuz bir gün. Çünkü bize bu cumhuriyeti armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurundayız. Bir matem günü mü? Evet, bir matem günü. Ama sadece bir matem günü değil. Bu aynı zamanda bir huzur günü. Çünkü o cumhuriyeti kurdu, bizlere emanet etti ve bugün biz o cumhuriyetin 100. yılını kutladık 29 Ekim'de. Haliyle onun da ruhunun şad olması açısından önemli günlerden geçiyoruz. Cumhuriyetin 100 yılını devirmesi bağlamında ve tüm gün boyunca burası doldu taştı. Hali hazırda bakın saat 19 oldu. Anıtkabir'in avlusunda binlerce insan var ve saat 22'ye kadar bu doluluk, bu yoğunluk devam edecek ki bugün de yine inanılmaz bir kalabalık vardı. Sadece Anıtkabir anlamında değil aslına bakarsan. Yani bugün tüm yurtta sabah 9'u 5 geçe, yani hayat durdu, trafik durdu, insanlar işini gücünü bıraktı. Yani o atasına duyduğu sevgiyi üzerinden geçen 85 yıla rağmen hiç kaybetmediğini, hatta kat be kat arttırarak yaşattığını insanlar bir kere daha göstermiş oldu. O yüzden biz de yayın olarak bu noktayı seçtik. Çok anlamlı bir gün. Tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları açısından biz de şu anda Anıtkabir'de olmanın o mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz Aysun.
Kesinlikle. Ben de kendi adıma burada olmanın mutluluğu ve gururunu yaşıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yılı sayın seyirciler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle ve rahmetle anarak bültenimizi başlayalım. Saat 9'u 5 geçe tüm Türkiye'de bugün hayat durdu sayın seyirciler. Bir millet bir kez daha bağımsızlık benim karakterimdir diyen ulu önderine ölümsüzlük yıl dönümünde saygısını sundu.
Evet, Ünal Kaya. Görüntülerde gördük, evet.
Gençler, yaşlılar, çocuklar, bebekler, yani kesinlikle.
7'den 70'e herkes atasının huzurunda. Bugün Anıtkabir şu saatte bile yoğunluğu görüyoruz arkamızda.
Evet ve Anıtkabir bugüne özel süslendi. Yani meşaleleri gördük az önce, kameraman arkadaşlarım yansıttı. Anıtkabir ışıklarını yaktı. Önünde bir Atatürk portresi işlendi çiçeklerle, karanfillerle, kırmızı beyaz, aynı zamanda Atatürk'ün silüetinin olduğu. Görsel bir şölen de var aslına bakarsan. Hem Atatürk'ün hayatını kaybetmesinin yıl dönümünün matemi, hüznü var ama bir taraftan da ona duyulan saygının, hasretin de bir yansıması olarak bir görsel bütünlük, bir görsel şölen de gerçekleştiriliyor. Tabii ki sanırım sadece Ankara değildi, değil mi Aysun?
Değil, evet. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda da yoğunluk vardı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ebediyete irtihalinin 85. yılında saygı ve özlemle anıldı sayın seyirciler. Binlerce insan Dolmabahçe Sarayı'na akın etti. Atayı bir kez de Dolmabahçe'de yad etti.
Evet, biraz önce izledik Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen açıklamayı. Önemliydi. Atatürk'ün Türk milletinin tarihi, ortak tarihi ve milli bir değeri olduğuna bir vurgu yapılmıştı. Ekranlara da yansıyor şu an itibariyle. Anıtkabir'de bayraklar sadece 10 Kasım'da yarıya iner. Ve biraz önce, yaklaşık biz yayına girmeden bir 20 dakika önce, 25 dakika önce tekrar göndere çekildi burada bir törenle, bayrak töreniyle birlikte.
Evet.
Hatta nöbet değişimi de vardı. O sırada da Anıtkabir'in avlusunda olan pek çok vatandaş açısından yine yürekleri kabartan bir görüntü vardı. O yüzden o coşkuyu da hatırlatmak istedim Aysun.
Evet. Değerli izleyenler, Anıtkabir'den yaptığımız yayında şu an zaten kalabalığı, yoğunluğu görüyorsunuz arkamızda. Az önce haberimizde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin günün anlam ve önemine dair mesajını ilettik. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da külliyede düzenlenen Atatürk'ü anma töreninde konuştu. Geçmişteki gardırop Atatürkçülerinin bugün de sosyal medya Atatürkçüleri olarak vücut bulduklarını dile getirdi. Türkiye yüzyılı vurgusu yaptı. CHP'deki çelenk skandalını ekranlarınıza getirdik ve Bolu'daki Atatürk'ü anma törenine MHP Bolu İl Teşkilatı'nın açtığı pankart damga vurdu. Değerli izleyenler, pankarta teröristlere selam söyleyen CHP'ye tepki gösterircesine selam olsun Başbuğ Atatürk'e yazdılar. Evet, 81 il tek yürek oldu. Şimdi her yerde anma törenleri düzenlendi. Hem Ankara'yı verdik hem İstanbul'u verdik. Biz şu anda yayınımızı Anıtkabir'de yapıyoruz.
Evet.
Dolmabahçe de sabah saatlerinde oldukça yoğundu. 7'den 70'e genç, çocuk, yaşlı, genç, herkes atasını yine saygıyla, rahmetle andı.
Evet.
Bu da aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin bir birlik, bütünlük kurma açısından Gazi Mustafa Kemal Atatürk söz konusu olduğunda hiçbir ortaklaştığını gösteriyor.
Nasıl ortaklaştığını gösteriyor değil mi? Yani 85 yıl değil, yani 185 yıl, 1085 yılda geçse Türk milleti var oldukça Gazi Mustafa Kemal'e olan saygı, hürmet de var olacak Aysun.
Devam edecek. Aynen. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 85. yılında saygı ve özlem ve minnetle anıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Anıtkabir'i ziyaret eden devlet erkanı sosyal medya hesaplarından Atatürk'ü andı. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin kalbi her 10 Kasım'da Anıtkabir'de atıyor. Bu yıl da aynı şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 85. yılında anılıyor. Atatürk'ün ebedi istirahatgahındaki simgelerin anlamını ne kadar hatırlıyoruz ya da biliyoruz? Anıtkabir'in simgelerine Atatürk'ün vefatının 85. yılında ekip arkadaşımız Gizem Yıldırım anlattı. Gelin birlikte bakalım. Evet sevgili izleyiciler, Anıtkabir'de ekip arkadaşlarımız buradaki bilinmeyenleri, detayları, simgeleri ve sembolleri açıklayıcı çok güzel bir program, haber paketi yapmışlar. Onu ekranlarınıza getirdik. Bu arada MHP Genel Başkanı Yardımcısı Kamil Aydın'ın bugüne dair anlamlı ve dikkat çeken bir açıklaması var.
Evet.
Onu sizden dinleyelim.
Bizim yayınımıza katıldı. Gün içerisinde de özel yayınlarımız devam etmişti. MHP Genel Başkanı Yardımcısı Kamil Aydın tabii Atatürk'ün o kurtuluş mücadelesinde ve sonrasındaki harekete geçirdiği, hayata geçirdiği inkılapların, verdiği mesajların, Cumhuriyete geçişin sadece Türkiye açısından değil, tüm Türk dünyası ve mazlum milletler açısından da önemli olduğunun altını çizdi. Ve tabii ki bu değerlendirmeleri yaparken o günkü Cumhuriyet koşullarını, bugünkü durumu ve aynı zamanda Atatürk'ün bıraktığı o Cumhuriyet Halk Partisi koltuğuyla bugünkü koltuklar arasındaki mukayeseye de dikkat çekti. Şimdi o değerlendirmeleri izleyelim.
Evet sevgili izleyiciler, Ulu Önder Atatürk'ün aramızdan ayrılışının üzerinden 85 yıl geçti. 10 Kasım 1938 sabahı saat 9'u 5 geçe Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının ardından Türk gazeteleri en hüzünlü manşetlerini attı. Haberimizde izliyoruz.
Evet, 1938 yılında Türk basınının attığı manşetler gerçekten çok anlamlı, çok güzel, çok duygusal. 85 yıl sonra da bugün yine gazetelerin manşetinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve 10 Kasım'a ilişkin pek çok manşet gördük. Tabii gazetelerden şimdi gidelim okul bahçelerine. Çünkü öğrencilerin hazırladığı çok güzel koreografiler vardı ve kimi bir saatle atasını anmayı tercih etti, kimi sonsuzluk işaretiyle bunu anmayı işaret etti, kimi ise o zamanın durduğu 1938'i yaparak Atatürk'ü andı.
Evet.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün ardından 85 yıl geride kaldı. Onun bıraktığı miras muhafaza ediliyor sayın seyirciler. Atasını yad eden Türk milleti onun Selanik özlemini de çok iyi biliyor. Atatürk'ün Atatürk Orman Çiftliği'ndeki Atatürk Evi bu özlemin en büyük örneklerinden biri. Atatürk'ün baba ocağının aynısının yapıldığı bu yapıya dair tüm detaylar Mete Karabacak ve Sipan Turgut'un özel haberinde. Evet, Anıtkabir'deki saygı nöbetçilerine aldıkları eğitimlere ilişkin haberimizi izledik. Yaptıkları görev aslında çok kutsal, çok anlamlı.
Evet. Ve çok zor.
Çok zor, kesinlikle. Değerli izleyenler, biz de bugün ana haber bültenini burada Ulu Önder Atatürk'ün huzurunda gerçekleştiriyoruz. Onun gururu içerisindeyiz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir şu an bu saatte de oldukça yoğun. Anıtkabir sadece Atatürk'ün naaşına değil, anılarına, ondan kalan hatıralara da ev sahipliği yapıyor aynı zamanda. Bengü Türk muhabiri Gizem Yıldırım ve kameraman Özbey Özay o hatıraların yaşatıldığı 5200 metrekarelik Anıtkabir Müzesi'ni görüntüledi. Evet sevgili izleyiciler, Atatürk'ün özel eşyalarının da bulunduğu Anıtkabir haberimize ilişkin detayları izledik. Ve müzisyen Zafer İşleyen'den 10 Kasım için anlamlı bir parça geldi. İşleyen 10 Kasım için Atatürk'üm Yaşayacak adıyla parça çıkardı. Anlamlı eser sosyal medya kullanıcılarının beğenisini topladı. Evet, MİT nokta operasyonlarına bir yenisini daha ekledi sevgili izleyenler. Terör örgütü PKK-KCK'nın uyuşturucu ticareti ve kara para aklama faaliyetlerinin sözde sorumlusunu Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirdi. Evet, İsrail'in saldırıları ikinci ayında İsrail savaş uçakları Gazze şeridindeki Rantisi İhtisas Çocuk Hastanesi'ni doğrudan hedef aldı. Şifa Hastanesi'nin avlusunu, El Avde ile Endonezya Hastanesi'nin de çevresini bombaladı. Evet sevgili izleyiciler, bu haberle ana haberin bültenimizin sonuna geldik. Bugün 10 Kasım 1938 saat 9'u 5 geçe Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, liderimizin aramızdan ayrılışının 85. yılında yayınımızı Anıtkabir'den gerçekleştirdik. Bunun şad olsun diyelim.
Ruhu bir kere daha şad olsun diyelim.
Saygıyla, özlemle ve rahmetle anıyoruz değerli izleyenler. Bültenimizi kapatırken sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şunu diyebiliriz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk hep anılacak, hep hatırlanacak ve emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti de hep ileriye gidecek. Bundan emin olsun.
Evet. Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Anıtkabir'in kapıları 22'ye kadar açık. Şu anda yoğunlukla devam ediyor. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Bültenimizi sonlandırıyoruz.
Son bir notu da iletelim, bir teşekkürü yapalım.
Tabii.
Bu yayın için bize bu imkanı sağlayan Milli Savunma Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Değerli izleyenler, yeniden görüşünceye dek iyi akşamlar. Hoşça kalın.